Selamünaleyküm, hayırlı günler değerli arkadaşlar. Dün akşam 18.30 civarı, akşam 6.30 civarı geldim. Sultan Su'dan su yükleyeceğiz. Saat şu anda 10.56 civarı. Sabah yani öğlene doğru. Bir 16 saattir, 17 saattir buradayız. Bakalım yükleyecekler inşallah, aldılar içeriye. Suları yüklemeye başladılar. Arkadaşlar çok güzel böyle streçle çevirmişler. Maşallah sağlam. Yani içi de dolgun. Boşluklar yok. İnşallah Rabbim kaza bela vermesin. Diğer tarafı kapattım. Ah. Şimdi babayı kapatıp bu tarafa çekeceğim inşallah çadırı. Evet arkadaşlar, saat 12'ye geliyor. Öğlen çok şükür. 17,5 saattir buradaydık, yüklemeyi yaptık. Hayırlısıyla hareket ediyoruz. Allah razı olsun, canını yediğim. Allah'a emanet olun siz de. Elhamdülillah. Burası Ümit Alan rampasından arkadaşlar aşağı inerken Baba Sultan Köyü'nü geçiliyor. Sağ tarafta Sultan Su'nun olduğu yer. Yükümüzü aldık. Yükümüz yakına, hemen Eskişehir'e. Orada Sultan Su'nun deposuna indireceğiz. Hayırlısıyla çabucak indirirler de yükümü alır. Trakya tarafına çıkarım hayırlısıyla. Kazasız belasız inşallah. 3-4 kilometre aşağıda da İnegöl var arkadaşlar. İnegöl'e giriş yapıyoruz. Evet, böyle beklemeler de olabiliyor arkadaşlar. Eğer piyasa yapacak arkadaşlar olursa piyasada çalışıp böyle bir oradan yük alıp bir buradan yük alıp farklı yerlerde, yani bunun realitesini de bilin. Hele özellikle araç alıp yapacaklar. Her gün bir yük atarım, şöyle yaparım, böyle yaparım. Fazla planınız olmasın. Kalmalar da olabiliyor. Bir gün yatma, iki gün yatma. Bazı yerde 3 gün yatırabiliyorlar.
Hep böyle mi oluyor dedim. Yok diyor, böyle olmuyor. Sadece hafta başı olduğundan dolayı dün pazartesi yüklenme oluyor diyor. Hafta sonu çalışılmadığı için Eskişehir'e ne kadar kalmış? 113 kilometre. Burası İnegöl. Burada durdurayım, ileride açarım hayırlısıyla. İnegöl'ü çıktıktan sonra arkadaşlar Eskişehir yönüne doğru, Ankara yönü de diyebiliriz. O tarafta şey var, kantar var. Aynı zamanda karşı tarafta da var. Nakliye yapacaklar. Bu kantarları bilsinler arkadaşlar. İnegöl kantarı. Karşıda bir arkadaş duruyor genelde. Eğer doluysa geç diyor. Geç işareti yapıyor. Girme diyor kantara. O geç işareti yapmadığı müddetçe kimse olmasa arkadaşlar, kantar açık olsa mecburen sıraya geçin. Size ancak geç derlerse o zaman geçiş yapın. Aksi takdirde cezayı yeriz. Kantar işi ciddi bir müessese arkadaşlar. Gelen arkadaş sıraya geçiyor. Kantarlarda bazen geçtikten sonra polis de olabiliyor arkadaşlar. Evrak kontrolü yapıyor. Takograf kontrolü. Şu anda öğle saati, genelde olmaz.
Yanda duran memur dur dedi. Evet. Saatte 3 kilometre hızla kantardan geçiyoruz ki doğru tartsın. Evet, tartıda sıkıntı yok. Tam göremedim ama sıkıntı yoktu. Biraz daha ileriden arkadaşlar sağa doğru Oylat kaplıcaları var. Nasip olursa orayı da ben tavsiye ederim size eğer giderseniz. Oylat kaplıcaları. Hatta mağara var. Çok güzel turist çeken bir mağara. Ne diyeyim, içeride çok güzel sarkıtlar, dikitler var. Hele bir oda var ki arkadaşlar, elmas zümrüt gibi adeta sanki döşenmiş gibi çok güzel kristallerden oluşmuş. Şiddetle tavsiye ederim Oylat mağarasını. Yani Oylat kaplıcalarında yolda sağ tarafta. Oylat mağarası. Enfes bir yer. Ailecek gelirseniz eğer tavsiye ederim. Kaplıcaları şifalı. Hatta yürüyüş parkuru da var. Şöyle tepenin kenarından. Hani gençlere özellikle tavsiye ederim. Yani belki ihtiyarlar yürüyemez ama yürüyüşünde herhangi bir eksiklik olmayanlar, çok güzel bir parkuru var. 2-3 kilometrelik bir parkur. İleride şelaleye kadar gidiyor arkadaşlar.
Yani o mağarayı ben anlatamam. Yani ifade edemem. Görmeniz çok süper olur. İnternette fotoğrafları falan da vardır. İsterseniz internetten de araştırma yapabilirsiniz. Oylat Mağarası. İşte tabelada da yazıyor. Oylat Kaplıcaları 17 kilometre. İleriden göstereceğim şimdi nereden ayrıldığını. Bakın Oylat Kaplıcaları, Haymana 57 kilometre, Domaniç'e doğru sağdan ayrılıyor. Ankara yönüne doğru sağda, Bursa yönüne doğru ise sol tarafta. Hemen şu köprüden geçiliyor arkadaşlar karşı tarafa. Şöyle sağ taraftan içeri giriliyor. Şiddetle tavsiye ederim. Oylat'ı şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Oylat öyle büyük, ahım şahım bir yer değil. Fakat kaplıcası güzel. O mağarayı muhakkak görmeniz lazım. Mağara ücretli arkadaşlar ama tavsiye ederim. Yani her kuruşunun hakkını veriyor. Adeta gizli bir hazine. Değerli arkadaşlar, burası Kınık maden suyunun çıkarıldığı yer. Sağ olsun sahibi kurucusu adına bir hayrat yaptırmış. Oradan ben de şişemi doldurdum. Sadece gaz basılmamış arkadaşlar. Gaz basılmamış bir çeşme maden suyu, doğal maden suyu. Allah razı olsun. Geçenler falan buradan dolduruyor. Şöyle bakın aşağı inildiğinde bakın girişin orada, bakın göründü buradan. Çeşme var. O çeşmeden isteyen doldurabiliyor. Oradan da sağdan içeriye maden suyu tesislerine giriliyor. Evet, burası hakikaten su kaynağı. Büyük firmaların olduğu, su çıkardığı, dolum tesislerinin olduğu çok bereketli yerler buralar. Uludağ'dan gelen saf, temiz sular.
Yine bir yerden ham madde yükledik. Ham maddeyi Çerkezköy'e getirdik. Tren istasyonuna indireceğiz. Önce bir kantar yaptık. İlk defa geliyorum. Bu yükü de ilk defa aldım. Kantar yaptık. Şimdi dönüyoruz. Tren istasyonunda önde bir tanker var. Sağ olsun o arkadaş yardımcı oluyor. Abi beni takip et dedi. Kantarı biliyordu. Beraber tartıldık. Şimdi hayırlısıyla şuradan soldan içeri gireceğiz. Şuradan içeri gireceğiz. Hadi bismillah. Orası dar dediler ilerisi. Buradan girip şu mıntıkada bir dönüş yapacağız inşallah. Geri geri gideceğiz oraya hayırlısıyla. Şurada bir U dönüşü yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Hadi aslanım, hadi aslanım, hadi aslanım. Evet. Şimdi hayırlısıyla geriye atalım. Şu tık tıkı da unutuyorum ama arada bir kusura bakmayın. Bazen de saçma sapan yerleri çekiyor. Ekrana bakmıyorum çünkü. Çalışan abilere de bir soralım bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz.
En sonkiymiş. Biz de yavaş yavaş gidiyoruz. Arkadan da forklift geliyor. Bu tarafı da kolluyoruz. Aman çarpmayalım şeye. Forklift geçebilecek mi arkadaki? Aynalar aldatmasın arkadaşlar. Uzak gösterirler, yakın gösterirler. Yarısı yüklendi değerli arkadaşlar. Burası körüklüydü. Kapattılar. Şimdi bu taraf açılacak. Bu sefer ona eklenecek. Yandaki mekanizmalar kapattı arkadaşlar. Şu kancalarla tuttu körüğü. Yurt dışına gidecek buradan. Çerkezköy'den yurt dışına gidecek bu kink. Bunlar da üstlerine atılacak. İkinci sıra sonra spanzet çekiliyor. Bu tarafa yüklendi. Üstüne spanzet çekildi. Yandan düşmesin diye.
Çıkmaz değil mi orası? Tamam, o şöyle getirsinler. Değilse girer yani.
Isıtalım, evet.
Isıtalım o zaman rahatla. Büyük getireyim mi? Çekice gerek yok. Geç çırçıra. Enişte! Enişte! Cırcırlar!
Cırcır. Öbür cırcırlar nerede? Öbür cırcırlar onlar elektriğe kullanıyor. Üç, iki tane cırcır. İkisini de. Bir tane cırcır var. Kaç tane cırcır var? Üç tane var. Yok. Beyaz boya, dur elma, daha dur. Beyaz boya. Amca çekti. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Evet arkadaşlar, bugün cumartesi. Hayırlısıyla yola çıktık. Saat 5'i 5 geçe hareket ettik. Gebze'de biraz durdum sabah için. Sonra devam. Burası Körfez. Güneş çok tatlı karşıdan vuruyor.
Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belin doğrulur. Kim olacak belli mi olur? Oy. Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belin doğrulur. Kim olacak belli mi olur? Oy. Hayat denen sonsuzluğun karşısında bir çocuk düşe kalka büyürken kalkamayız birçoğumuz. Hayat denen sonsuzluğun karşısında bir çocuk düşe kalka büyürken kalkamayız birçoğumuz. Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belin doğrulur. Kim olacak belli mi olur? Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belin doğrulur. Kim olacak belli mi olur?
Ama bitmez yolculuklar, belki biraz canın yanar. Düştüğün yerde doğrulur, başlar yine ilk adımlar. Ama bitmez yolculuklar, belki biraz canın yanar. Düştüğün yerde doğrulur, başlar yine ilk adımlar. Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belin doğrulur. Kim olacak belli mi olur? Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belin doğrulur. Kim olacak belli mi olur? Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belin doğrulur. Kim olacak belli mi olur? Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belin doğrulur. Kim olacak belli mi olur? Bu hayat böyle mi olur? Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belin doğrulur. Kim olacak belli mi olur?
Evet değerli arkadaşlar, 18.41 ile vedalaşıyoruz. Hadi Allah'a emanet olun. Patronla vedalaştık arkadaşlar. Aracı teslim ettim. Eski firmaya geçiş yaptım hayırlısıyla. Mevlam kaza bela vermesin. 10 aydır kullanıyorduk. Hamdü senalar olsun. Güzellikle ayrıldık.